Arkadaşlar merhaba, ben Sezgin Ege. Sizlerle bugün Windows on Universal App konusuna giriş yapacağız. Ee, Windows ona kadar gelen süreçte neler gerçekleşti, öncesinde ne vardı, ee, yeni gelen U I kontrolleri nedir ee, ve ufak bir demo yapıp eğitimi tamamlayacağız. Ee, Windows on öncesinde Windows sekiz nokta bir, e, uygulamaları geliştiriyorduk. Windows tabletlerde ve bilgisayarlarda Windows sekiz nokta bir, e, mobil tarafta, telefonlarda ise Windows Phone sekiz bir olarak geçmekteydi. E, yine bir Universal kavramımız vardı. Bu kavramda siz, e, ortak paylaşılan kodları bir share projeye, e, ekliyordunuz ve ardından kullanmaya başlıyordunuz. yüzde doksan oranında ortak paylaşabilir bir kod tabanı vardı. E, tabii bu sürece kolay bir şekilde gelinmedi. Bundan önce de Windows sekiz süreci vardı ve, e, Windows Runtime Apps diyenler vardı. Bu yüzden farklı isimler de duyabilirsiniz. E, Microsoft, e, kısacası Windows sekiz ile başlayan, işte daha öncesinde başlayan bir süreçte aslında tek bir çekirdeğe indirgeyerek Windows çekirdeğini, e, Universal kavramını ortaya çıkarmak istedi. <clears throat> E, bunun içinde zaten uzun bir yol çizildi. Gördüğünüz üzere Windows X, Xbox üç yüz altmıştan başlıyoruz. Windows on yedi nokta beşten Windows ona kadar, e, önümüzde uzun bir yol çizildi. E, Windows sekiz ile birlikte aslında ciddi bir adım atılmış oldu. E, ve Windows sekiz nokta bir, Windows on sekiz nokta bir ile beraber hayatımıza ilk defa Universal App kavramı girdi. Windows onda ise artık Unified Core and App Platform diyoruz. Tek bir, e, core platformu var. Siz tek bir seferde uygulamanızı yazıyorsunuz. Ardından birden fazla platformda Windows onun çalıştığı, e, bütün platformlarda çalıştırma şansına sahip oluyorsunuz. Peki U W P nedir? E, bunu sık sık duyacaksınız. Universal Windows Platform. E, kısaca bir kere kod yaz, her yerde çalışsın. E, One Windows Platform. E, Universal App kavramı ile beraber artık Windows'un her fa-, e, farklı cihazda çalışacağını söylemiştik. Bunlardan bazıları işte I O T cihazları, e, işte Raspberry Pi üzerinde çalışabildiği ile ilgili videolar var. Windows onun özel sürümleri var. Mobil tarafta telefonlar, tabletler, e, bilgisayarlar, Xbox, Surface Hub, HoloLens. E, buraya kadar kolay gelinmedi ve bunun oluşmasıyla beraber de aslında tool'lar da değişmeye başladı. İşte bir tane S D K var, e, Visual Studio içerisinden kullanarak yazıyorsunuz. Tek bir store'u paylaşıyor her biri. E, cihazınıza göre, cihazınızla uyumlu yazılımlara göre, yerine gö-, göre işte store'daki app'ler değişebiliyor. E, Ve bu aslında uygulama geliştirmenizi e, hem kolaylaştırıyor hem de farklı farklı özelleştirmeler yapabilmenizi sağlıyor. Şöyle ki siz e, artık plat belirli bir platforma hedeflenmiş uygulama kavramı yok. Yani siz Windows on platformu için uygulama yazmıyorsunuz. Artık Windows için yazıyorsunuz. E, ve her bir cihaz aslında bir device family'yi e, kastetmeye başladı. Siz eğer ki özel bir device family için bir uygulama geliştirmiyorsanız, işte ekranda görüyorsunuz şu an, e, Universal Device Family için yazdığınız zaman e, bütün device family'ler için bu yazılım çalıştırılabilir oluyor. E, diğer yandan e, eğer ki uygulamanız sadece desk eğer uygulamanızda desktop device family'de e, ve Xbox Device Family'de şu şekilde görünsün, şunlar da aktif olsun derseniz e, yine de uygulamanız diğer device family'lerde çalışıyor. Yani siz e, artık A P I contract denilen bir e, kod kullanacaksınız. İşte desktop yazılımlarını tanıyacaksınız. Desktop platformunda olduğunu bileceksiniz. İşte Xbox'ta olduğunu bileceksiniz veya sadece ben desktop ve Xbox'ta çalışsın diyebileceksiniz. E, böylece Windows onla beraber gerçek anlamda bir Universal platforma geçiş yapmış olduk. Ee, Universal Windows platformuyla e, birlikte tabii ki bazı problemler de var. Birden fazla device family var ve buna bağlı farklı ekranlar. Hatta I O T cihazları için ekran yok. Nasıl iletişimler kuracağız? Ee, bir çok soru var aslında aklımızda. Ee, ihtiyacımız ne? Her ekran için ekran tasarımı maliyetli. Bunu nasıl çözeceğiz? Bu bir sorundu. Ee, Microsoft bu durumlarda kullanılabilmesi için kendisini farklı ekran çözünürlüklerine göre ayarlayan kontroller geliştirdi. İşte Relative Panel, e, farklı ekran durumunu algılayıp işte küçültebiliyor, sizin belirlediğiniz boyutlara getirebiliyor, ekrandaki konumu değişebiliyor. İşte veya Visual State, e, C S S yazanlarınız varsa biliyordur. Ekranı küçülttüğünüzde işte minimum ekran genişliği bu kadarsa şurayı gizle, burayı alta al, e, ekranın altına al gibi. Ee, birden fazla kontrol var. Bunları kesinlikle Windows on kurup görün, deneyin, farklı ekran çözünürlüklerini test edin. Ee, peki ne tarz yeni kontroller var? Ee, öncelikle Split View aslında çok fazla aşinayız. Ee, Windows Phone'da böyle bir kontrol yoktu. Android e, programlarında ya da işte iOS'ta görürsünüz. Hamburger menü. Ee, bunun gelmesi aslında gerekliydi çünkü sadece app bar yeterli değildi. Ee, daha fazla kategorize etmek veya navigation amaçlı bu menüye ihtiyaç duyulmaktaydı. Ee, bu nedenle de artık Windows e, ailesi içerisinde, Universal platformun içerisinde Split View'u da kullanabileceksiniz. Ee, Bir diğer benim hoşuma giden nokta ise Windows Phone'da vardı. Windows'a da geldi. Windows platformunun işte bilgisayar, desktop family içerisinde geldi. Pivot kontrol. Ee, bunu da kesinlikle uygulamalarınızda olabildiğince kullanmanızı tavsiye ederim. Şimdi ufak bir demo hazırladım ben sizler için. Bu demoyu da doğrudan e, göstereceğim size, bir tanıtacağım. Olabildiğince fazla U I kontrolü kullanmaya çalıştım. Siz de uygulamanızı kolayca entegre edebilirsiniz. Ee, öncelikle uygulamadan bir bahsedeyim. Uygulama nedir? Ne iş yapıyor? Ee, uygulamada herhangi bir şey yok. Dediğim gibi sadece U I kontrolü kullanmaya çalışıyoruz. Ee, uygulamada iki farklı ekran var. Birisi ana sayfa. Tıkladığımızda şu an gördüğünüz sayfa aslında açılmış olmak, o, o açılmış oluyor. Ee, diğeri ise bir settings sayfası gibi düşünün. Ee, bir pivot kontrolümüz var. Dil ayarları ve hesap ayarları adında. Dil ayarlarının içerisinde de bir combo box'ımız var. Ee, burada sözde bir dil seçiyoruz. Aslında gerçek anlamda bir şey yok. Bir message dialog çıkartabilmek için seçiyorum. Kaydet dediğimizde de bir message dialog çıkartıyoruz ve bu message dialog'u kapatıyoruz. Aslında konu bu. Biz burada Split View'ın nasıl implementasyonu yapıldığını göreceğiz. Pivot kontrolü ekleyeceğiz. İşte combo box var. Ee, live coding video kaydı çekerken zor olduğu için doğrudan yapılmış projeyi size anlatıyor olacağım. Eğer sorunuz olursa da zaten benimle iletişime geçebilirsiniz. Ee, şimdi doğrudan main page e, X M L dosyası üzerinden ilerleyelim. Bu doğrudan bir ekran tasarımı. E, projeyi açtınız. Herhangi bir şey yok. Aslında bir main page e, dosyasının içindesiniz. E, ben doğrudan X M L'den çalışmayı seviyorum. Sürükle bırak yerine daha fazla kontrol imkanı da sağlıyor. E, tabii tercih meselesi. E, öncelikle Split View'ı nasıl implemente etmişim, onun üstünde birazcık konuşalım. E, Split View kontrolü uygulamanızı doğrudan eklediğinizde Split View'in iki tane özelliği var. E, birisi Pane, birisi de Content kısmı. E, Pane kısmı sol tarafta uygulamanın e, şurada sol tarafta göreceğiniz ikonlar artı açılan e, panel.
Artı content kısmı ise bu iç kısım. Ee, sonuç olarak siz pane tarafında bir navigasyon işlemi gerçekleştiriyorsanız o sayfadan ayrılamazsınız. Bu yüzden de content'in içerisinde bir frame kontrolü ekliyoruz. Ee, sizin Split View'ın pane içerisinde yaptığınız bütün navigasyon işlemleri aslında Split View'ın content'in içerisindeki frame'de gerçekleştiriliyor. Ee, bu nedenle de sizin farklı view'lara ihtiyacınız var, farklı sayfalara ihtiyacınız var. Ee, ben Split View Pane içerisine bir stack panel yerleştirdim. Ee, stack panel olmasının sebebi ben bu kontrolleri alt alta eklemek istiyorum. Ee, Windows tarafında eğer ki geliştirme yapıyorsanız stack panel kontrolleri alt alta veya yan yana eklemenizi sağlayan e, bir kontrol. Stack nedir? İşte eğer ki biliyorsanız zaten kolayca adapte olabilirsiniz. Ee, içerisine bir buton ekledim. Split View eklediğiniz zaman bu panelin açılıp kapanmasına kadar her şeyi sizin implement etmeniz lazım. Ee, buna da hamburger buton ismini verdim. Ee, üstündeki üç çizgi için doğrudan e, font kullanabilirsiniz. Segoe M D L iki Assets aslında bu ikonların çizebilmesi için içerisinde barındırıyor. Fontlarını barındırıyor. Content olarak da bu üç çizginin e, kodunu verdim. E, genişlik, yüksekliğimiz var e, ve bir click event'i tanımlamışım. E, ben burada Split View'ın diğer ikonlarını dinamik yapmak istedim. Bu yüzden de içerisinde bir list view barındırıyor aslında. E, list view'da da şöyle bir çalışma sistemi var. E, text ve content alıyor. İçerisindeki item template'ine verdim. Yine bir stack paneli var haliyle. Bu stack panelinde orientation'ını horizontal yaptım. Yani yatayda sıralanacak. Önce ikon, ardından e, bu ikonun e, açıklaması ve binding yapıyorum text blocklarına, text ve content'ini. Ee, hemen bu list view'ın modeline bakalım. Bir navigation menu diye bir model yaratmışım. Text'i var, content'i var, page var. Bu şunu ifade ediyor. Content aslında ikonu, text bu ikonun açıklaması, işte settings için çark ayarı, çark ikonu koyuyorum. Yanında da ayarlar yazıyor. Tıklandığı zaman da tıklandığı zaman ise page'e navige etmesini isteyeceğim. Navigation yapmasını isteyeceğim. Ee, şimdi bunlara baktık. Hemen main page XAML C S dosyasına geçiyorum.
E, uygulama ilk açıldığı zaman e, ben Split View'ın içerisinde content'inin frame'ini Welcome Page'e yönlendirmesini istedim. E, bu herhangi bir özel bir şey değil zaten. Ardından da Generate Menu diyorum. Ben içerisine doğrudan elle iki tane navigation menü oluşturdum. Ve bunların işte page'ine de gidilecek sayfanın e, tipini veriyoruz, type'ını veriyoruz. Ve list view'ımızın ismi bizim nav'dı. Gidip bakabiliriz. Bunun item source'una, yani buradaki itemları al, içerisinde iterate et, e, ardından da binding işlemini yap, ekrana bas dediğimiz yer aslında bir nevi burası. Item source'una menü e, listesini veriyoruz. E, hamburger butonuna tıkladığımızda ne olacak? E, az önce de demosunu yaptım. Hamburger butonuna tıkladığımızda açılıyor. Tekrar tıkladığımızda kapanan bir menüydü. E, o anki state'inin e, tam tersini almak demek. Bu eğer açıksa kapanmasını istiyorsam is pane open e, gibi bir seçeneğim var. Bu bize işte açık mı kapalı mı bunu söylüyor aslında. E, pane kısmının açıksa ünlemle tersini al, e, değilse e, aç gibi düşünebiliriz. E, onun dışında navigation item click yaptığında e, oraya gitmesi için item click fonksiyonu var. Ben tıkladığı zaman bunun tıklanan item'ının navigation menü tipinde olduğunu söylüyorum. Ardından da split view'ın frame'inde e, bu menünün page'ine gitmesini istiyorum. E, yani yaptığım şeyler şu aslında: doğrudan bastığım zaman o ünlem split view is pane open'ı e, hamburger buton click içerisinde çağrıldı. Açıksa kapandı, kapanıksa açıldı. Ardından ayarlara tıkladığımda bu list view'dı şu kısım. E, gördüğünüz üzere bunun tıklanan item'ını e, navigation menu şeklinde cast ettim. E, tıkladığım zaman da bu cast ettiğim nesnenin page objesi, işte gideceğim sayfanın tipini tutuyordu. Buraya navigation'ını gerçekleştirdim. En kısa haliyle bu. Ee, şimdi settings sayfasına gidelim. Ardından burada ne var bir görelim. Bir dakika, bak, bir hata almışız. Ee, demek ki bir şeyi ya sildik. Hemen çalıştırıyorum. Hmm.
Şu an bir hata almamamız lazım. Bazen Visual Studio iki bin on beş evet, e, sorun çıkartabiliyor. Onu tekrar bir kontrol de etmiş olduk. Tekrardan şöyle biraz yaklaşalım. Hem görmüş oluruz. Tamamdır. E, bu sayfa doğrudan e, bir blank page. Projenize sağ tıkladınız, e, add dediniz. New item ile ilerlediğiniz zaman burada doğrudan bir blank page ekleyerek e, projenize dahil edebilirsiniz. E, bu sayfa içerisinde de bir tane pivot kontrolümüz var. Title'ını ayarlar dedik. İçerisinde de pivot item'lar var. Burada gördüğünüz dil ayarları ve hesap ayarları aslında birer pivot item. Ee, içerisine istediğiniz kontrol ekleyebilirsiniz. Bu pivot item'ı iki satıra bölmüşüm row definition olarak. Ee, üç star demek ilk row definition, işte burada verdiğiniz yükseklik sabit fix bir şey de olabilir. İşte yirmi beş piksel auto verebilirsiniz veya da yıldız şeklinde verebilirsiniz. Ee, yukarıdaki gerektiği kadar alanı aldıktan sonra alttaki row üç star alacak. Burada tabi bu ikisi e, eşit şekilde böldü. Ardından e, bir grid daha yerleştiriyorum ve bu diyorum ki ilk satırımın içerisine yerleşsin grid nokta row ile. Bunu da iki tane sütuna bölüyorum. Buradaki gördüğünüz iki yüz kesin olarak iki yüz piksellik yer alsın demek oluyor. E, ardından da bir combo box yarattım. Bunun da içerisinde iki tane combo box item'ı gerçekleştirdim, yerleştirdim. E, ve bir butonum var. Butonumun click eventine ise settings page'imin e, XAML C S dosyasına gidiyorum. E, doğrudan bir fon, bir de şey yazdım, kod yazdım. Bu kodun içerisinde bir message dialog nesnesi oluşturuyoruz ve combo box'ın selected item'ını alıyoruz. Eğer ki selected item boşsa öncelikle dil seçmelisiniz şeklinde bir mesaj gösteriyoruz. Eğer ki değilse bu sefer de string format ile işte diliniz seçilen item gelecek buraya e, olarak değiştirildi. Yeniden başlatın gibi bir mesaj verdik. Şuradaki dil ayarları ve şuradaki gördüğünüz dil ayarları da e, o message dialog'un başlığı olmakta. Tekrar bir app'i çalıştırıyorum. Kısaca bakalım. İstediğimiz şeyi gerçekleştirebiliyor muyuz? Önce dil seçmelisiniz dedi. İşte tekrar şuradan bir dil seçiyorum. Yeniden başlatın. Ee, bu uygulamayı şu an doğrudan herhangi bir değişiklik yapmadan e, Windows Phone sekiz nokta bir cihazınızda da çalıştırabilirsiniz. Uyumluluğu var. Ee, Windows onlu herhangi bir mobil cihazda da çalıştırabilirsiniz.
Herhangi bir değişiklik yapmanıza gerek yok. Ee, şu an ben bu kayıt için bunu gerçekleştiremeyeceğim. Ama demoyu zaten YouTube videosunun altında bulabilirsiniz. Kendiniz de deneyin. Ee, eğer herhangi bir sorunuz olursa da bana tekrardan ulaşabilmeniz için iletişim adreslerimi göstereyim. Bana e, mail at sezginege nokta com üstüne ulaşabilirsiniz. sezginege nokta com blog adresim, oradan da iletişim kurabilirsiniz. Veya da doğrudan sosyal medya üzerinden e, hemen hemen her platformda zaten Sezgin Ege e, kullanıcı adıyla beni bulabilirsiniz. E, izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.